Üç.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet DAVUTOĞLU'nun Suriye açıklamasına cevap olarak Suriyeliler Suriye Platformu'nun Türk kamuoyuna duyurusudur. Sayın Davutoğlu, Barzani kanalı Rudow'a yaptığı açıklamada, Suriye'de Kürtler federasyon için karar alırlarsa Türkiye saygı göstermeli. Başbakanlığım döneminde çözüm sürecini de sonuna kadar savundum demiş. Bugünkü Suriye'nin iç savaşa sürüklenmesinin sorumlusu Davutoğlu, bu hadsiz ve saygısız sözü yüzsüzce dillendirmiş. Soruyoruz, Gelecek Partisi Türkiye'nin geleceğini karartmak için mi kuruldu? Davutoğlu stratejik derinliği mimarlığı olmakla kalmayıp şimdi de Türkiye'nin güneyini kuşattırmak mı istiyor? Davutoğlu, Türkiye'nin güvenliği ve bölünmez bütünlüğünü sürekli tehdit eden bir siyaset anlayışıyla nereye varmak istiyorsun? Burada asıl amaç Araplara, Kürtlere, Türkmenlere, bölgeye huzur getirmek değil, A B D ve İsrail çıkarlarına hizmettir. Atalarımız demiş ki, hain içeriden olursa kapı kilit tutmaz. Suriyeliler Suriye'ye Platformu.